Merhaba arkadaşlar, şu an keyif haritasıyla başka bir keyif noktasına geldik. İzmir, sizin yorumlarınızla beraber burada en keyifli bulduğunuz mekanları ziyaret edeceğim. O zaman mekanları gezmeye gidiyorum. Evet, şimdi keyif haritasında en çok önerdiğiniz mekanlardan biri olan La Puerta'ya geldik. Ben daha önce burayı hiç duymadım, hiç bilmiyordum. Çünkü İzmir'e hiç gelmediğim için araştırma, araştırmıyordum da yani ne restoranlar var, ne, nereye gidiliyor, insanlar nereye gidiyor diye. O yüzden benim için böyle bir ilk defa gördüm böyle bir yeri ve böyle şaşırdım. Çünkü İstanbul'da böyle bir yer gerçekten yok. Dış mekan tasarımı aşırı hoşuma gitti. Ve ben bir süre Barcelona'da yaşadığım için böyle o hani İspanyol veya böyle Latin havalarını çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. İlk böyle dışı zaten rengarenk, böyle tam fotoğraf <laughs> çekilmelik bir dış alan ve böyle fotoğraf çekilip insanları şey diye kekleyebilirsiniz. Meksika'ya geldim ya gezmeye falan diye böyle. İçi daha farklı bir mekan karşıda da böyle daha loş, böyle kahverengi tonlarında ve böyle vitrin koymuşlar yere, müze gibi böyle eski işte Efes bardakları var, eski bira bardakları var, böyle tatlı fotoğraflar var. Ondan sonra biraz daha yürüdükten sonra açık alana çıkıyorsun. Oraya da böyle aşırı tatlı bir bar yapmışlar. Eminim burası böyle havalar ısındığında çok güzel oluyordur. Ve şey çok keyifli bence. Buraya mesela kaldığımız yerden yürüyerek geldim. Böyle hani hem yürüyüşümü yaptım, sonra geldim buraya. Atıyorum bira, bira içebilirim. Yanında atıştırmalık gönül rahatlığıyla yiyebilirim. Çünkü yürüyüşümü de yapmışım kordondan. Böyle her şey böyle çok keyifli. Bu arada hayattaki şansım yağmur yağdığı için üstü kapadılar. O yüzden hayatıma böyle karanlık devam edeceğim. Bu arada burada biralarla ilgili bilgi var galiba. Galiba yani öyle bir his verdi ama okumadım daha. Pilsen adını Çekya'nın Pilsen şehrinden alır. Saaz tipi şerbetçi otu ve Bavarya tarzı üretimiyle dünyaca ünlü biradır. Aynen öyle. Şu an yemek menüsüne bakıyorum. Kocaman bir menü geldi. Benim düşündüğüm gibi değil çok. Dünya mutfağını almışlar. Hani ben bir tek böyle ya Meksika ya da İspanya yemekleri gibi bir şey hayal ediyordum. Yani buraya da çok insanların yemek yemeye geldiğini sanmıyorum. Böyle hani o an ne varsa yersin sanki böyle veya içkinin yanında atıştırmalık veya hani arkadaşlarınla ortaya böyle ortak söyleyeceğin bir şeyler yersin diye düşünüyorum. Çok hani böyle yemek yeme mekanı değil bence. Ama yine de çok zengin bir menüsü var. Fiyatlar da bu arada normal. Hani çok pahalı değil. Ben böyle bu Meksika havasında böyle çok girdiğim için ve hayalimde hep öyle şeyler kurduğum için nachos yiyeceğim. Çünkü ona yükselmiştim. Şu an nachosum geldi ve böyle bayağı şovlu bir şey oldu ve ben her zaman yaptığım gibi önüme aldım direkt. Ortaya söylenen şeyi genelde bir tek ben yediğim için zaten bu benim için bayağı iyi bir nachos oldu. Tadıyorum. Oha.
Boğuluyordum arada. Bayağı güzel. Şu an bu Meksika havası sadece böyle şov mu diye düşünmüştüm. Ama şu an be- beni bununla ikna etti. Gerçekten bu insanlar işini severek, Meksika <laughs> sevgisiyle buraya <laughs> küçük bir Meksika'yı taşımışlar. Bence gayet keyifli bir mekan. Ben öneriyorum. Ve böyle İzmir'e karşı, ben ilk defa İzmir'e gelen biri olduğum için beni böyle olumlu etkiledi. Hani bir daha biriyle İzmir hakkında konuşsam derim ki La Puerta diye bir yer var, oraya da mutlaka uğra derim. Bence çok keyifli bir mekan. İzmirli dostlarım, burayı önerdiğiniz için de çok teşekkür ederim. Güzel bir <laughs> mekan kazandırdınız bana. Ben onaylıyorum. Yeniden merhaba. Önerdiğiniz bir başka mekan olan Kovan'a geldik şu an. Arıdan geliyor. Bana böyle direkt girdiğim anda zaten burası böyle barlar sokağı gibi bir yer herhalde. Böyle her şehirde zaten barlar sokağı vardı ya. Böyle en küçük şehrin bile böyle barlar sokağı illa vardır. Böyle direkt Kadıköy'e benzettim ben. Kadıköy'e aşırı benziyor. Çok fazla konuşma, böyle gürültü var. Ben öyle durumlarda biraz böyle anksiyete olduğum için <laughs> hani çok huzurlu hissetmedim. Ama burayı hani neden önerdiğinizi anlayabiliyorum. Çünkü böyle çok samimi bir ortamı var. Bütün hafta işte böyle ofis başında bunalmış, tek başınalıktan hani böyle bunalıp insan görmek veya böyle insanlarla iletişime geçmek için gelebileceğiniz çok güzel bir yer bence. Bir de anladığım kadarıyla mekanın sahibi galiba arıyı çok seviyor. Her yerde arı fotoğrafları var, böyle arı kovanlarından yapılmış yok pervaneler bir şeyler falan var. Böyle arkadaşlarıyla hafta sonu böyle kalabalık bir şekilde bir yerlere gelip sohbet edip uzun uzun oturmak isteyenlerin geleceği bir yer bence. Güzel, biz şimdi diğer mekanımıza geçiyoruz. Herkese yeniden merhaba. Şu an önerdiğiniz başka bir mekana geldik. Soweto diye. Ben gerçekten böyle bir yer asla beklemiyordum. Hayatımda da böyle bir yere gitmedim ben. İnanılmaz güzel. Yani inanılmaz güzel. Gerçekten abartmıyorum. Kim yaptı burayı? Yani inanılmaz güzel bir yer. Böyle renkler, o yani duvar kağıtları, menülerin renkleri, böyle bar inanılmaz güzel. İnan- filmin içinde miyiz şu an bilmiyorum. Yani bu fil- filme mi geldik biz? Film çekimine mi geldik? Hızlıca bir menüye bakıyorum. Menüde böyle değişik bir menü karşıladı beni. Çünkü böyle tiyatral bir mekanın içinde bakıyorsun. Midye dolma, midye tava. Yani ilginç bir menü. Ben daha önce hiç midye yemedim. Hep denedim. Ya böyle denedim de şu.
Ya böyle yapamayacağım şeklinde denedim. Bir daha denemeye çalışacağım ama söz vermiyorum. Bu belki mekanın hatırına aşırı gaza gelip yiyebilirim. Midye dolma söylüyorum. Şu an midye geldi. Ben deneyeceğim demiştim ama galiba yapamayacağım. Ama benle ilgili sorun benle ilgili. Çünkü herkes böyle aşırı iştahla yiyor şu an. Tek ben yiyemiyorum. O yüzden bence güzeldir. <laughs> Kesin gelip yiyin. Çok keyifli bir mekandı. Burayı önerdiğiniz için teşekkür ederim. Onaylıyorum ben. Ya başka bir yere gidiyorduk ama o kadar mesaj geldi ki bomba ye, bomba ye falan diye. Böyle tanıdıklarım falan da böyle ısrarla bomba yemem konusunda ya böyle baskı yaptı. Gerçekten çok merak ettim şu an, o yüzden bomba yemeye geldik. Ve sıra bekliyoruz. <laughs> Bombamız geldi. <laughs> Bakalım gerçekten bomba mı? Böyle e, kurabiye ama daha ince gibi bir görüntüsü var. Yemesi zormuş bu arada. Şöyle çevirip, ay yanlışlıkla patlattım. Nasıl yiyorum. Hmm, çok güzel. Böyle konuşarak kapatacağım videoyu. Kimse kusura bakmasın. Sonraki mekan da iptal. Kahvemi alıp e, bu bombalarımı yiyip İzmir'i dolaşacağım. Ben bombaya aşırı okeyim şu an. Canım çekecek kesin İstanbul'a dönünce. Teşekkür ederiz. Yorumlar yazmaya devam edin. Abone olun, beğenin, izleyin. Like atın, bir şeyler yapın. Yorumlarınız devam etsin. Biz gezmeye devam edeceğiz.